Bolu Valiliği öncülüğünde Bolu Sağlık Afet Arama Kurtarma Derneği, Bolu Eğitim Arama Kurtarma Derneği ve Bolu Adalet Teşkilatı Arama Kurtarma Derneği arasında protokol imzalandı. Abant Toplantı Salonu'nda düzenlenen protokol imza törenine Bolu Valisi Erkan Kılıç, Bolu Vali Yardımcıları Abdullah Abit Öztoprak ile Abdullah Şen, Bolu İl Milli Eğitim Müdürü Doktor Cemil Sarıcı, İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Muhammed Emin Demirkol, AFAD İl Müdürü Cengiz Çavuş, İ H H Bolu Şube Başkanı Fethi Sarımsakçı, kurum yetkilileri, S T K ve Arama Kurtarma Dernek Başkanları katılım sağladı.
Evet, buyurun. Hayırlı olsun.
Bolu Valiliği teşviğiyle kurulan Arama Kurtarma Derneklerine ekipman sağlanması için İçişleri Bakanlığı Sivil Toplum İlişkiler Genel Müdürlüğü'nde Bolu'dan sunulan üç projeye üç milyon T L destek verildi. Bolu Valisi Erkan Kılıç, altı Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlerin akabinde Bolu'da on dokuz Arama Kurtarma Derneği kurulduğuna işaret etti.
Yaşanan e, altı Şubat e, depreminden sonra e, arama kurtarmanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görmüş olduk. E, bizler e, arama kurtarma dernek sayısı e, Bolu'da azdı. Yani e, birkaç tane dernek vardı. Bunlar da yeterli değildi. Araç gereçleri de yeterli değildi. Biz e, bu konuda bir çalışma içerisine girdik. E, başta e, e, İçişleri Bakan Bakanımıza konuyu intikal ettirdik. İçişleri Bakanlığı Sivil Toplum İlişkiler Genel Müdürlüğü'ne e, bu konuda kurmuş olduğumuz şu an itibariyle valiliğimizin desteğiyle on dokuz tane arama kurtarma derneği kuruldu ilimizde. Bu önemli bir rakam. Yani e, bu kadar bilmiyorum başka ilde olduğunu zannetmiyorum. on dokuz tane arama kurtarma derneği.
İçişleri Bakanlığı'na sunulan projelerle kurulan derneklere verilen destek miktarı hakkında da bilgi veren Vali Kılıç, Bolu Valiliği olarak depremden sonra kurulan derneklere araç gereç ve ekipman desteği için yardım kampanyası düzenlendiğine de işaret etti.
Bunun yanında bizler de e, bakanlığımıza sunmuş olduğumuz projelerle üç tane derneğimize birer milyon olmak üzere üç milyon lira İçişleri Bakanlığımıza e, bu arada teşekkür ediyorum, şükranlarımı arz ediyorum. Bize e, Bolu Arama Kurtarma Derneği'ne, e, pardon, Bolu Sağlık e, Afet Arama Kurtarma Derneği, Bolu Eğitim Arama Kurtarma Birimi Derneği ve Bolu Adalet Teşkilatı Arama ve Kurtarma Derneği'ne birer milyon olmak üzere üç milyon lira bunlara proje desteği verildi. Bu projelerle biz aslında bu derneklerin e, deprem anında kullanacakları araç gereçleri tedarik edeceğiz.
Vali Kılıç, kurulan arama kurtarma derneklerine gerekli desteklerin verilmesi noktasında çalışmaların yürütüleceğinin de altını çizdi.
E, bunun yanında bizler valilik olarak da bu depremden sonra e, bu dernekleri kurduktan sonra bunlara e, araç, gereç e, ve ekipman ihtiyacı için ayrıca aynı zamanda bir yardım kampanyası düzenledik. Bu kampanyada da e, yaklaşık bir altı yüz bin liralık bir e, vatandaşlarımızdan, hayırseverlerimizden destek geldi. Bu destekle beraber de biz e, dört tane daha derneğimize, e, kurulmuş olan dört tane derneğimize de e, AFAD Başkanlığı'ndan da tedarik ettiğimiz, aynı zamanda bizim e, arama kurtarma için gerekli olan e, araç, ek, ekipmanlar var. Onları da vererek e, bunları destekliyoruz biz. Toplam şu anda bizim e, il bazında sekiz tane arama kurtarma derneğimize deprem anında bunların eğitimleri verildi. Aynı zamanda arama kurtarmada kullanacakları e, araç, gereç, ekipmanları da bu projelerle vatandaşlarımızın desteğiyle beraber bunları da tamamlayacağız.
İlimizde kurulan arama ve kurtarma dernekleri ülkemizde ve diğer ülkelerde meydana gelen doğal afetlerde arama ve kurtarma çalışmalarında bulunacak, her türlü maddi ve manevi yardım sağlayacak.